Ben Kerem ve kanalımızda Kerem Gaming. Ee, bugün, bugün tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Gördüğünüz gibi kadrom böyle arkadaşlar. Şimdi birçok YouTuber var biliyorsunuz. Seok, e, ondan sonra işte Seok, Muhsin abi falan, yani Hypnos, Hypnos. Bugün arkadaşlar zaten ifadelerde bunlar var. Yani pek sevdiğim şeyler gelmemiş. iki yüz kırk taşım var. E, ifade koleksiyonuma hemen bakalım. E, bir tane ifade yerim boş yani, hatta o kadar. E, kanalımı ve videomu beğenip abone olursanız ve bir de like'ları yapıştırırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. E, geri döndük. E, umarım sizin için iyi bir video olur bu. Yani şey, geliştirmeye çalışıyorum kendimi. İşte ne bileyim. Ya her şeyi deniyorum arkadaşlar sizler için. Umarım iyi olur. Neyse, lafı daha fazla dolandırmadan maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu arada da başka ne bekliyorsunuz? Hani bilmiyorum. Bakalım Seok gibi ana kule aktivasyonu yapabilecek miyiz? Benim taktiğim her zaman bu arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. O on seviye adam. Hmm, adam biraz fazla seviyeymiş adamın kartları. Hmm, adamın kartları fazla seviye. Şuraya böyle bir golem fıçısı atalım. sekiz seviye bu arada benim fıçım. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Tekrar fıçı attı. Oo, onun fıçısı biraz sıkıntı olacak yine. Tamam. Tesla'nın canına gitmesini bekleyeceğiz mecbur. Şöyle bir Pekka ile atak yapalım ama ben arkadaşlar aslında ben mini Pekka'yı atak olarak kullanmam. Buz ruhuyla. Şurayı bir halledelim. Vurmasa iyiydi. Maç zor olacak arkadaşlar. Kolay olmayacak fazla. Şöyle yapayım. Bir de şöyle yapayım. Ne yaptıysa sıkıntı. Gerçekten sıkıntı oldu. O zaman biz de şuraya atalım. İksirimiz de olsun ama azıcık beklememiz lazım iksiri. Tamam. Şu an adamı sanki yeniyor gibiyiz. Savunma kartlarımız hazırda. Adama karşı e, iksir olarak veya seviye olarak düşük şekil düşük şekildeyim.
Ee, bravo diyeyim, ne yapayım. Şöyle bir yavru ejderha atalım. Bir de buz ruhuyla halletmeye çalışacağım. Pek kolay olmayacak dediğim gibi. Belli oluyor zaten. Pekka attığımı evet tahmin ettim diyeceğim de. Zaten Pekka attığımı bilmiyorum. Fıçıyla alması lazım da domuz binicisi attı. Domuz binisini engelleyecek bir kartım yok. Ancak şöyle engelleyebilirdik. Biz de öyle engelledik. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Bir de şöyle bir şey yapalım. Pekka attıysa büyük sıkıntı kaldık. Büyük sıkıntı kaldık. Tek vuruşunda öldük. Tek vuruş gidiyoruz. Allah'a emanet. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz de o kuleye alırız onu. Onun o kulesini alırız biz. Bir kere daha çok iyi. Tamam, çok iyi. Bir daha çektik en azından. Bir şekilde şuradaki tacı bir atak yapsak. Buz ruhu çok hızlı, buz ruhu çok hızlı. Ama ne yaptı ki buz ruhu? Oo, oo, oh. Pekka da geliyor. Bir tane hızlan, hayırlı olsun. Fıç yapıştır. Şöyle yavru ejderi atalım arkadan. Buz ruhu. Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, bu maçımızı herhalde kaybedeceğiz gibi ama buradan da çeviremeyiz herhalde. Aynen. Çeviremeyiz buradan. Mecbur yani, yapacağım bir şey yok. Ah. Vuramadım. Silsene. Aa tamam. İyi oyundu. Yani adam iyi oynadı. on seviye karakterleri. Bugün sizinle zaten Clash Royale oynayacaktık. Düştüm. Arena yükselmem. Hedefim arena yükselmek. Tamam. Savaş flamaları. Ya arkadaşlar kadromu değiştirsem bilemedim ya. Hangi kartı değiştirebilirim eğer kadromu değiştireceksem de. Yani bilemiyorum. dokuz seviyede değiştirmem yani. Bunları değiştiremem. Hangi kartı değiştireceğim veya hangi kartı alacağım? İskelet ordusu var, korumalar var. Onları alabilirim mesela.
Bakın bir de. Domuz binicim var mesela, Kara Prens, ama ben Kara Prens'i şey içinde kullanıyorum. dokuz seviye barbarlar. Hmm, böyle arkadaşlar. Muhafızlar da iyi gayet. Şöyle yapalım. Yani bir kere şöyle deneyelim. Şunu bir kez deneyelim. Okey ise, eğer olmazsa tekrar yenilersek e, aynı şeyi tekrar şey yapacağız. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur bu arada. Oyundan dolayı şey değildir. Tamam, okçular attı olabilir. Şuraya bir tane fıçı gönderelim. Şuraya bir tane valkür gönderelim. Şuraya korumalar attık. Şöyle yapalım. Korumalar aldı orayı. Güzel. Hmm. Büyücü. Eğer kule atsaydım orada buraya vurmaya devam edecekti zaten. Yani yapacağım bir şey yoktu. Korumaları yapıştır. Korumalar bence işe yarıyor. Büyücüye vurdurtmadı, harika. Pekka hadi Pekka. Brrrr. Arkadaşlar değişik bir ses çıkarttım. Dur. Bir kere vursa yeter. Harika. Harika arkadaşlar. Çok mükemmel oldu. Minyonlar. Şu indirelim hemen. Harika gidiyoruz şu anda. altı yüz on iki kaldı kulesinin canı. Arkaya bir tane. Arkaya attım bu sefer fıçıyı. Cadı çok hızlı şey yapamasın diye ama cadı burada çıktı. Cadının yere kadar gelmesini bekleyeceğim. Şu tam bu bölgeye valkür atacağım. Tam ortaya. Oo, biniciyi görmedim. Biniciyi görmedim. Şuraya şunu atacağız. Yapacağım bir şey yok. Bunu da böyle halledeceğiz. Bir kere vursaydı valkür diyeceğim. Burada harika. Tamam, çok iyi ya. İyiyiz, iyiyiz. Bayağı iyiyiz. Tamam, fıçı aldı orayı. İnşallah. Aldı mı? Aldı, aldı. Aldı. Çok iyi. Şöyle çok değişik bir şey yaptım. Çok değişik şeyler şu an yapıyorum. Şu an çok değişik şeyler yapıyorum. No bueno.
Şöyle çok abi yeniliyorum yeniliyorum büyük hem de. Ya yapma, hayır. Tamam. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Hayır. Biz maçı kaybedemeyiz şu an. Hayır hayır, biz maçı kaybedemeyiz. Nasıl olur? Biz maçı kaybedemeyiz, hayır. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum, biz maçı kaybedemeyiz. Sıfır kabul. Don't kabul. Minyonlar da oynuyor. Adam her şeyi oynuyor ya. Adam oynuyor adam. Adam oynuyor, adam oynuyor adam. Adam oynuyor, bittik ya, bittik ya, hayır. Ya hayır ya. Of. Ay ya. Çok kötü oldu ya. Adam bir anda saldırdı ya. Ben bilmem abi. Ben bunu kullanmam. Ben bunu kullanırım. Arkadaşlar bilmiyorum ya. Ne yapsak? Bu maçı kazanırsın inşallah o zaman. Dilekleriniz like atarsınız arkadaşlar. Bu maçı kazanacağız inşallah. Clash Royale dünyasına böyle girelim. Like atarsanız inşallah bu şekilde kazanacağız. Adama şöyle emoji yağdıralım biraz. Oo. Büyük sıkıntı. Şimdi nasıl gidecek bakın arkadaşlar hepsi. Oh oh. Oh, gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle korumalar attık şunu. Aslında ona korumalar atmaya gerek yoktu. Evet, korumalar boşa gitti. Korumaları atak için kullanmış olduk arkadaşlar. Onun elindeki kart çıkmış oldu. Güzel, gayet güzel şu an. Çok öndeyiz. Bir kart atmasını bekliyorum ki savunayım. Ee, şöyle, şöyle savunalım. Şuraya fırçatalım. Oranın canı zaten az, bir de oranın canını azaltalım. Oraya bayağı, o oraya, sol tarafı zaten neredeyse gitti. Sağ tarafı da azalttık. Evet tamam. Sol taraf gitmedi. Korumalar atacağım silah şöyle. Çok iyi. Evet.
Çok iyi ilerliyoruz. Sağ tarafı buz ruhuyla alır mıyım acaba? Sol tarafı yani. Allah'ım, buz ruhuyla alayım. Abi buz ruhuyla aldım, inanamıyorum. Çok iyi ya, buz ruhuyla aldık. Şuraya bir fıçı. Şuraya şöyle. Aslında bu golemle karşısında savunma yapmama gerek yok diye düşündüm. Bak şimdi balonu nasıl savunuyoruz, izleyin. Bak oh nasıl savunuyoruz tekte. Bir milyon tane goblin çıkartır. Abi ben bunu şöyle bir atakla şöyle almak istiyorum. Çok iyi karşılıklı atak yapıyoruz. Bak her türlü bir şey alacak adam. Aynen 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 aynen. Aynen. Üç taç. Yağmura tutalım bakalım adamı. İyi oyundu. Nasıl abi tabii. Sevgiler saygılar, iki yıldız. Tamam, güzel yükseltilebilir. Şunu al, kazandık. Oo, dört yıldız. Arkadaşlar dört yıldız çıktı. Çok iyi. dokuz seviye oldu çarpma. Güzel. Çok güzel oldu. Evet, artık sekiz seviye oldu. Harika. Sizin şansınıza dört yıldız çıkarttık. Sizin için aa, arkadaşlar bir de bu desteğiyle bir oynayalım. Bir de bu desteğiyle oynayalım. Abim bana bir görev vermişti. En ağır desteğiyle oyna diye. Ama ben güçlü madenciyi tutamadım. Bu desteğiyle arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Sizin için videoyu bitirecektim. Ama sizin için bir de bu etkinlikte oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. İzleyelim, görelim. Rakiplerim çok iyi. Like atarsanız belki bir destekle. Belki bir destek olabilirsiniz bana. Ha, adam şey kullanıyor. Aşçı şey olarak adam şey ondan kullanıyor. Bakalım. Emoji yağmurunu tutalım. Hmm, ondan attı, tamam. Şöyle yapalım. O da attı. Ben bu mega şövalye atacağım. Yapacağım bir şey yok. Yarasalar atacağım işte. Yarı mega şövalye tam o ha olduysa tamam. Sıkıntı yok. Aa, o geldiyse sıkıntı var ama. O geldiyse sıkıntı var. O geldiyse var bir sıkıntı.
Biz de atalım o zaman ondan. Ne yapacağız? Biz de atacağız. Eğer güçlü madenciyi savunmak için bir şey atarsa ne yapıyoruz izleyin. Ne yapıyoruz izleyin. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ama gece cadısını nasıl savunacağız bakalım. Savunmaya gerek yok. Şunu şöyle atalım biz yine de. Sağ tarafını savunacak, sol tarafını. Sol tarafı savunacak. Sol tarafta savunacak. Nasıl alacağım bakalım bunu. Şöyle atalım Pekka'yı. Çünkü en ağır deste bu arkadaşlar. Kazanmak hiç kolay değil, haberiniz olsun. En ağır destede oynuyoruz. Çok saçma bir şey yaptım. Neden yaptım bilmiyorum. Adam bana karşı evet bir taç kazandı. Bakalım ne yapacağız. Pekka'yı da bitti orada. Arkadaşlar zaten ben demiştim oynamam, bu en ağır desteğiyle oynamak kolay değil diye. Bunları savunmak zaten kolay. Gördüğünüz gibi adam kolayca savundu hepsini. Oo, kule de gitti. Kule de gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Ben de o kuleyi aldım. Hadi be. Belki alırız. Ne dersiniz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Sizce alır mıyız? Hadi be. Hadi güçlü madenci. Hadi. Arkadaşlar aslında alıyorduk. Biliyor musunuz? Bakın tam Pekka'da gitti oraya ama maalesef alamadık. Hmm. Neyse arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan da. Oo, dev sandık arkadaşlar. Sizin şansınıza basıyorum. Eğer like atarsanız inşallah güzel bir şey çıkar. Like'lar geldi mi arkadaşlar? Basıyorum. Basıyorum, bastım. Mezar taşı bastım. Valkür çok iyi. Valkür gelmesi çok iyi oldu. Bastım. Üç silahşör ve bastım. Ateş ruhu. Evet arkadaşlar böyle çıktı. Neyse arkadaşlar, umuyorum hoşunuza gitmiştir video. Hadi görüşürüz.